<laughs> Bu sefer sen bana konuk oluyorsun Nilüfer. Bu işler böyle. Cansın! Sen cansın! Seni, bak seni nasıl aldım? Bak bak görüyorsun değil mi? Görüyorsun.
Alev
Romantik bir ortamım var. Gayet romantik, gayet böyle hoş. Önümüz yaz. Nilüfer önümüz yaz. Görüyorsun.
Valla pek böyle şey e, mutlu bir yaza girmiyoruz ama ben e, sen beni bilirsin, ben genelde pozitifimdir. Ben de öyle geçirmeye çalışıyorum.
Her zaman.
Yani her şeyi e, geçirmeye çalışıyorum.
Sen cansın.
Bu arada demin Şahan gibiydim. Öv beni, öv beni.
<laughs> Ama sen cansın. Senin kaliteni, senin karakterini, senin zarafetini seviyorum. Yüzüne söylüyorum. Direkt bil. Sen cansın. Seninle program yapmış olmaktan onur duyuyorum. Çok güzel bir duyguydu.
İnşallah.
Güzel şeyler yaptık birlikte. Güzel. Kaliteli işler yaptık. İkimiz de şunun peşindeyiz bence. Kalite. Yani kalite çok önemli.
Doğru bir kelime ki o. Gerçekten öyle. Ben de seninle o kadar keyif aldım ki bir de ben bu ara çok böyle e, enerji, vibrasyon, titreşim, frekanslar onlara çalışıyorum. Seninle bence bizim frekansımız müthiş uyumluydu. Çünkü bu kural biliyorsun. Benzer çekiyor.
Evet.
O yüzden de böyle çok acayip e, rezonans, ekstra bir enerji oluşturduk seninle. İnşallah.
Cansın.
Ya bu arada yalnız soru sormaya hep ben alışık olduğum için <laughs> cevap verecek tarafta olmak beni birazcık şimdi heyecanlandırdı.
Nilüfer, ben sana bir şey söyleyeceğim. Sorularımı öyle hazırladım ki, yemin ediyorum. Böyle nasıl hazırladım biliyor musun? Hani böyle şiş kebap vardır ya, eti böyle tek tek geçirirler. Böyle böyle bir tesbih taneleri gibi hazırladım. O kadar ince düşündüm.
Dost kazığı.
<laughs> O kadar ince düşündüm. O kadar iyi çalıştım dersime. Ama seni rahatsız edecek bir şey asla sormam. Ayrıca sana bir şey hatırlatmak istiyorum. İki tane soruyu pas geçebilirsin. İki soruyu ben cevap vermek istemiyorum diyebilirsin. Bizim zaten sorularımız, konseptimiz belli. E, takip edenler biliyor hani nasıl bir adam olduğumu. Özellikle çalışmadan bir programa çıkmıyorum. Programımıza tekrar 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 hoş geldin. Nasıl programın ismi? Cayır Sorular ismi nasıl?
Bayıldım, muhteşem. Ben marka konumlandırma da yapıyorum. Evet.
Biliyorum.
Dışında aslında hani çift meslek sahibiyim diyeyim. Ondan sonra yani oradan dedim ya işte Adil bulmuş tam cuk böyle
Biliyorum. <laughs>
kendine yakışır. Ben sizler burcumu sordular. Terazide yükselenim.
Sen cansın ya. Arkadaşlar merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Ben şimdi sorulara geçiyorum. Şöyle bir şey yapacağım ee, sevgili Nilüfer. Ben yorumları kapatacağım. Çünkü bağlantımızı biraz yavaşlatabilir.
Tamam.
Ve direkt olarak oradan daha sonra başlayalım.
Tamam.
Çünkü bu yorum yapmayı kapatıyorum. Ama bildiğim kadarıyla Instagram'da birkaç arkadaşıma da sordum ama bu kalp konusu kapatılamıyor. Kalp atın. Ben sizin kalbinize bayılıyorum bu arada.
Evet.
Yanlış anlamayın. Sadece amacımız bağlantımız hızlı olsun ki hani hızlı hızlı. Çünkü bir şey bir şey başlamadan önce bir şey söyleyeyim. Cayır sorularda şöyle bir olay var. Tenis maçı gibi düşünün. Yani hızlı olacak. yirmi tane sorumuz var. altmış dakikamız var. Nilüfer istemediği iki tane soruyu pas geçebilir. Sorular hepsi e, aslında genel kültürle de alakalı. Onun özel hayatıyla ilgili hiçbir soru yok. Bunu söyleyeyim. Nilüfer başlıyoruz. Hazır mısın?
Hadi başlayalım.
Sen cansın. Hazırsın. Hissediyorum bunu.
Bir kere ben öncelikle şuradan başlamak istiyorum müsaade edersen. Senin kadar başarılı ve güzel bir televizyoncu, zarif bir televizyoncu niye televizyonlarda değil? Bunu söyler misin?
Ah, güzel bir soru. Bunu ben de zaman zaman kendime e, soruyorum. E, Adil, biraz televizyonun kriterleri değişti. E, televizyonculukta e, eskiden ekonomi olarak e, büyük bir ekonomi e, dönerdi. Maalesef şu anda e, video on demand, yani istediğin zaman e, ulaştığın kanallar çıkınca artık herkesin kendi kanalı var. YouTube'daki kanallardan veya dijital kanallardan olduğu için e, oradaki ekonomi biraz değişti ve sürekli sponsorlu e, programlar yer aldı. E, o yüzden de böyle eskisi kadar hani e, sunucu kriterleri de yok açıkçası. Biraz orada hani dışarıdan kanala, ay çok açık konuşuyorum ama <laughs> dışarıdan para ödediği yayınlar e, kıymetli oldu.
Wow.
Ben de öyle şeyler yapmaktan çok yana değilim. Yani hem, hem bu kadar mesleğime emek verip bir de üzerine para vererek bir şeyler yapmak e, açıkçası e, çok e, işime gelmiyor. Kendime de bunu yakıştıramıyorum.
Doğru.
Biraz bundan dolayı herhalde.
Gayet net bir cevap oldu. Gayet net bir cevap oldu. Herkes mesajı aldı diye düşünüyorum.
Evet, doğru.
Ben şahsen bir şey söyleyeceğim yalnız seninle çalıştığım için. <clears throat> Şimdi e, seninle program yaptım ama hep şunu düşündüm sonrasında. Yani o kadar televizyona yakışıyorsun ki televizyonlar için bir kayıp.
Teşekkür
Kanallar için bir kayıp. Ben şahsi görüşümü söyleyeyim. Çünkü hani çok fazla programa çıktığım için ayırt edebiliyorum. Senin kaliten, senin yaklaşım tarzın ve programlardaki özellikle yaklaşım tarzın, soru sorma tarzın, zarafetin televizyona çok yakışıyor. E, televizyonlarda da böyle yakışan figürler bence çıtayı çok yukarı çekiyor.
çok,
Ben öyle düşünüyorum şahsen. Bunu seni çok sevdiğim için söylüyorum ve yüzüne söylüyorum.
çok teşekkür ederim. Kısmet.
İkinci soruya, ikinci soruya geçiyorum. Yaz geliyor. Yaz aşklarına inanır mısın? Sence yaz aşkı nedir?
E, bence yaz aşkı. Ya bana yaz aşkı böyle e, çok gençliğimden beri, hani böyle ortaokul, liseden beri sanki böyle çok gelip geçici e, aşkları anımsatır. Çünkü genelde e, gittiğin bir tatil yerinde e, aşık olursun. E, <laughs> o yüzden de o, o tatil sürecinde biraz e, herkes kendi memleketine aynı yerde de olabilir. Yani hani İstanbul'dan biriyle de Bodrum'da tanışabilirsin tabii ki. Bodrum veya X bir yer, örnek olsun diye söylüyorum. Hani çok Bodrumcu olduğum için demedim bunu.
Aynen.
İlk aklıma hani daha yoğun yaz yeri olduğu için söyledim. Ee, biraz daha sanki gelince İstanbul'a devam eder veya Ankara, işte neresiyse İstanbul üzerinden gidelim. Sonra da e, bir yandan iletişim kopar gibi geliyor. Mutlaka istisnaları vardır. Ama çok yaz aşklarının uzun süreli aşklar olduğunu düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun. Yani mevsimlik. Böyle bir de <clears throat> benim de şöyle bir görüşüm var.
Ne?
Mesela eskiden gençlik dizileri vardı. Mesela Evimiz Hollywood'da. Mesela buna benzer diziler var.
Ay.
Hatırlarsın, çok güzel.
Hatırlamaz mıyım?
Şimdi bu dizilerde de bu vardı. Mesela yazın böyle bir mevsimlik.
Hani böyle bir takılıyorsun, o heyecan, o gençlik. Ben yaz aşkını biraz aynı zamanda ergen aşkı olarak değerlendiriyorum. Yani ergensin, gidiyorsun, tatil var, okul. Mesela üniversite yıllarımda mesela yazı böyle iple çekiyorsun, gidiyorsun yazın, üç ay bir işin yok, gücün yok. Takılıyorsun, tatil yapıyorsun, bir aşk var falan ama sanki o yaşlara ait kalmış gibi. Öyle düşünüyorum yani. Ben de öyle bir çağrışımı var.
Ve senle aynı fikirdeyim.
Şimdi üçüncü soruya geçiyorum canım. Ee, bakımlı bir kadın en çok neye dikkat etmeli?
Hı hı.
Bakımı gösteren ilk madde nedir? Buyurun efendim.
Ee, saç, el, ayak. <laughs>
Bak. Biraz açar mısın detaya?
Yani e, bu benim e, çevremde mesela tanıdığım akrabalarımda da bu dair. Erkekler e, el, ayağı belki jestyon yaptığımız için, yani elimizi ayağımızı çok e, kullandığımız için e, çok dikkat ediyorlar. Yani bir kadının ellerinde hani illa böyle protez tırnaklar, e, kıpkırmızı ojeler olacak değil.
Doğru.
E, ama işte böyle manikürlü, temiz gözüken e, ellere, ayaklara çok dikkat ediyorlar. Benim için de böyledir. E, bir de saç kadını e, çok bakımlı gösteriyor. Yani şimdi e, nasıl diyeyim, sürekli böyle saçını e, salaş toplayan bir kadını tercih eden erkek sayısı bence azdır. E, hani ben nereden bakıma başlarım?
Az.
Bakarım e, ojem var mı? İşte elim ayağım manikürlü mü? E, saçım nasıl diye. Benim bakımdan anladığım bu. Yani çok böyle pür makyaj yapmak değil ki ben böyle e, daha az makyajı da seviyorum ayrıca. Yani televizyondan dolayı tabii ki televizyonda yoğun yapıyorduk nispeten ama normal hayatta en fazla makyajım budur yani şu an ekranda olduğum makyaj.
Muazzam. Hemen üçlüyü söyledin. Ne dedin? Saç, ayak, el ve ayak.
El... Aha.
Süper. Bu üçü. Devam ediyorum.
Şu <laughs> maalesef yok ama.
Dördüncü soru. Şimdi bak, senin tarzını, senin tarzını çok takip eden, seni tarz olarak takip eden, zarafetini beğenen çok kadınlar var. <clears throat> Ve bana bunu sormamı istediler. Yani onların sorusu. İlk buluşmada, bir adamla ilk buluşma, nasıl giyinmeyi tercih edersin? Kombinin nedir? Favori kombinin nedir? İlk buluşmada giyim nasıl olmalı sence?
Ha, ben e, ilk buluşmada riske girmem. E, yani hani böyle nasıl söyleyeyim, e, böyle üst bölümü yani böyle kalça bölümü oturan, aşağıya düz inen topuklu bir ayakkabıyla giyilebilecek e, bir e, pantolon tercih ederim. Üzerine de e, klasik bir e, bluz ya da e, gömlek, çok gömlek değil ama böyle gömlek gibi e, bluzlar vardır.
Hmm.
Zara'dan alışveriş yapan tüm kadınlar bilirler bunları. Böyle hani basic şık. Hiç riske girmem yani. Öyle hani acayip renkli, cafcaflı, allı, pullu, e, riskli elbiseler, böyle üzerinde uçan jarseler bilmem ne değil. E, böyle hani e, şeydir ya, altına spor ayakkabı giyersin, günlük olur. E, stiletto topuklu giyersin ya da herhangi bir topuklu ayakkabı. E, akşam şık olur. Ben kesinlikle risksiz giderim.
Çok iyi fikir. Nilüfer, <clears throat> yüksek müsaadenle bir olay anlatmak istiyorum. O kadar güzel söyledin ki. Benim kuzenim muhtemelen şu anda bu yayını da izleyebilir, yani izliyor olabilir. Zaten kendisinin kimliğinde de yazıyor sırtlan. <laughs> Yani benim kuzenim, tamam mı? Bir sırtlan. Şimdi bu adamın anlattığı bir hikaye var. Bunu paylaşayım ben papatyalarla. Bu adam sırtlan olması nedeniyle Tinder, işte Cupid, işte bilmiyorum Happn, bu aplikasyonlar daha şey yapılırken, yani bu aplikasyonlar daha dizayn edilirken bu adamın haberi oluyor.
Tamam. Yapalım.
Diyor ki yeni bir aplikasyon geliyor falan. Adam böyle bir böyle sırtlan.
Fikrini soruyorlar.
Bak kan bağım var kuzenim yani. <laughs> Şimdi bu adam bir kızla tanışacak.
Hı
Kızla yazışıyorlar ama hep bize şöyle anlatıyor. Kız o kadar doğal ki, o kadar böyle doğal giyiniyor ki abi sonunda doğru bir kadın buldum. İşte hiç operasyon yok yüzünde falan. Abi diyoruz bak öyle değildir. Hani sen uyuma yani. Ama adam böyle doğallığını bahsediyor sürekli. Sonra ilk görüşme gerçekleşiyor. Güzel bir mekana götürüyor falan. O konularda yani böyle kalitesiz bir sırtlan değil yani. İyi yerlere götürür falan.
hı.
<laughs> Şimdi kız ilk görüşme. Kız saçlarını kız saçlarını maviye boyatmış. <laughs> Üstünde üstünde pembe bir bluz. Altında yeşil bir pantolon falan. Kız geliyor böyle, tamam mı? Adam diyor ki ya diyor sen <laughs> aynı insan mısın? <laughs> Sen aynı insan mısın? Ben ben nasıl kandırıldım diyor.
Her halde sevecek
Ondan sonra bize gelip olayı şöyle anlattı. Ben dedi dolandırıldım. Yani bu dolandırıcılık.
niteliklerde.
<laughs> Yani nitelikli dolandırıcılık. Çünkü karşıma çıkan profille gelen profil o kadar farklı ki. Ya diyor insan diyor bak erkek psikolojisi şöyle bir şey. Sırtlan veya değil erkekler şöyle düşünür. Bir küçük bir nokta ben de kendi penceremden anlatayım. İlk görüşmede gerçekten senin bahsettiğin yol en güzel yol. Çünkü garip bir imaj çizmek erkeği ürkütür. Yani çok dikkat çekici giyinmek, çok farklı renkler giyinmek erkeği ürkütür. Erkekler ki ne oluyor ya? Hani ne oluyor? Gereksiz yere yanlış bir algı yaratılıyor. Böyle bir hatayı yapmayın diyorum papatyalara ve bir sonraki soruya geçiyorum müsaadenle.
Hazırım.
Beşinci soru. Nilüfer, favori parfüm listen nedir? Birkaç tane şey söyleyebilir misin özellikle? Özellikle de yaza girerken bu bahar yaz aylarında senin tavsiye edeceğin parfümler var mı? Çünkü erkeklerin en çok önem verdiği konuların ilk üçünde koku var. Koku çok önemli erkek için. Dolayısıyla senin tavsiye edeceğin parfümler neler?
Kendi kullandığım parfüm e, Versace Oud Oriental'dır. E, böyle biraz pudrayla karışık kokar.
Ha.
E, yani ut genelde hep böyle arabik bir koku gibi gelir ama bunda ut bölümü çok az olduğu için ben çok sık parfüm değiştirilmesinden yana değilim e, Adil. E, çünkü e, kokunun insanları çok hatırlattığını düşünüyorum. E, o yüzden de böyle aslında herkesin kullandığı kokuları da e, kullanmayı e, çok fazla sevmiyorum.
Doğru.
Biraz böyle özellikle olsun istiyorum ama sırf değişik bir şey olsun diye tenime yakışmayan bir şey de değil. Çünkü benim migrenim de olduğu için kokulara çok duyarlıyım. E, o yüzden böyle çok ağır kullanamıyorum.
Doğru.
Sun vardır. E, liseden beri ara ara hep yazın kullandım. Adı üstünde Güneş, Jil Sander'ın. E, bir de Love vardı. E, Love, Love hangi şeyinde?
ana, ana adı Love ama e, şeyini hatırlayamadım. Yani markanın esas ismini hatırlayamadım. E, onun da benim kullandığım versiyonu maalesef e, tedavülden kalktı. O da böyle çok pud- bebek pudrası gibi kokar. E, ben böyle soft kokuyorum. Böyle e, aslında kıyafette olduğu gibi e, hiçbir şeyin çok baskınından, cafcaflısından hoşlanmıyorum aslında.
Böyle şekerli, baharatlı kokular değil tercihin kesinlikle.
Hayır.
Hani böyle ağır şekerli, vanilyalı.
Hiç de yok, yok. Mesela Angel geldi hemen ilk aklıma. Vanilyalı da onlar benlik değiller yani.
Oo.
Ya böyle çok böyle e, ya, Yasemin gibi içer, içeren böyle hafif çiçek kokuları olacak ya da böyle pudramsı gerçekten böyle hani bebeklerin şuralarını e, kokladığında böyle çok güzel bir kokusu var ya, biraz onları tercih edenlerdenim.
Ağır. Angel çok ağır ya. Angel çok ağır. Biliyorum, biliyorum. Harikasın. Çok güzel.